Bu dersimizde şu şekilde bir çalışma elde etmeye çalışacağız. Elimizde olan şu arka plandaki resim ve dünya resmi. Şimdi Fireworks'u açalım. Aç diyerek elimizde olan Happy resmini açalım. C T R sıfır ile ekrana sığmasını sağlayalım. Şimdi dünya resmini de içeri aktaralım. İçeri aktar diyerek dünya resmini seçelim ve buraya aktaralım. Dünya resminin etrafında gördüğünüz gibi beyaz kısımlar var. Bunları temizleyeceğiz. Temizlemek için bitmap araçlarından sihirli değneği seçelim. Ve bundan sonra katmanlar, katmanlarda üzerinde çalışacağımız dünya resmi seçili olması gerekiyor. Dünya resmini seçtik ve şurada beyaz bölgeye tıkladık. Şu an beyaz bölgenin tamamı seçildi. Delete tuşuna bastığımda beyaz bölgenin tamamı silindi. E S C tuşuna basarak çıkıyoruz. Dünya resmini biraz küçültmem gerekiyor. Şöyle küçültüyorum. Şu şekilde yerleştirdik. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yerleşecek. Şimdi sağ ve soldan hizalı olmasını istiyorum. Yani tam ortada olsun. Bunun için hizala paneline gelerek şurada tuvale göre seçili olması gerekiyor ve yatay ortayı hizala diyoruz. Bu şekilde ortaladık. Şimdi yazımızı yazalım. Şöyle bir yazı yazacağız. Yaşanabilir bir dünya için. Yazımızı yazmaya başlamadan önce yazı tiplerinden bize uygun olan, biraz kalın puntoda olan ve Türkçe karakterleri destekleyebilecek bir yazı tipi seçelim. Örneğin şu yazı tipi bizim için uygun. Türkçe karakterleri destekliyor. Şimdi büyük harflerle yazımızı yazdık. Şu şekilde biraz küçültebiliriz. kırk yapalım. Bu yazıya hazır stillerimizden stil vererek şu şekilde yapacağız. Bunun için hazır stillerimize geliyoruz. Stiller paneline. Buradan metin kurumsal stillerine gelip buradan baktığımızda bizim için uygun olan şu yazı tipi. Şunu seçiyoruz. Boyutunu kendisi tekrar küçülttü ve yazı tipini de değiştirdi fark ettiyseniz. Bunu seçtikten sonra tekrar yazı tipini eski haline alalım. Seçmiş olduğumuz yazı tipleri zaten üst kısımda geliyor. Bunu seçiyorum ve boyutunu kırk yapalım.
Şu şekilde yaptık. Şimdi bunu dünya üzerinde dairesel olarak yazmak istiyorsak bir daire çizmemiz gerekiyor ve yazımızı daireye yol olarak eklememiz gerekiyor. Bunun için hemen vektörel araçlardan elips aracını alıyoruz. Tam ortadan başlayacak şekilde dairesel bir çizim için Shift tuşuyla alt tuşuna birlikte basıyorum ve çizmeye başlıyorum. Şu şekilde bir dairesel yapı çizmiş oluruz. Tabii ki bunun dolgu, iç dolgu rengi olmayacak ve e, kontur rengi siyah yapabiliriz. Şu şekilde bir yapı oldu. Aynen bunu da sağa sola tam ortalansın. Hizalaya gelip şöyle ortaya tıklıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi yazım ile şu daireyi seçiyorum. Shift tuşuna basarak X'ini seçtim ve metin menüsünden yola ekle diyerek gördüğünüz gibi yola ekledi. Bu şekilde yani yazımızı dairesel yaptı. Şimdi yazı boyutumuzu biraz daha büyütebiliriz. Uygulamamıza şöyle bir bakalım. Neredeyse tam orta ortaya. Yazıyı seçiyorum. kırk beş diyelim. Biraz daha büyütebiliriz. kırk yedi olsun. Şu şekilde kırk yedi fazla oldu. kırk beş diyelim. kırk beş uygun. Şuna da tekrar bakalım. Hatta yani şu kısım biraz daha aşağıda oldu. Bunun için kırk iki, o da az oluyor. kırk üç olsun. Evet, şu şekilde yaptık. kırk üç değil kırk dört yaparsak evet daha iyi oldu. Şu şekilde. Şimdi yazımıza baktığımızda şöyle bir e, gölge var. Bu gölgede e, büyük ihtimalle e, normal gölge şeklinde. Hemen bir bakalım. Seçiyoruz. Buradan filtrelere gelip gölge ve ışımaya gelip düz gölge dediğimizde şu şekilde gördüğünüz gibi buradan düz renk seçerek siyah yapalım ve mesafeyi biraz azaltalım. Şuraya bakalım. Mesafe bayağı bir azaltmamız gerekiyor ve açısını değiştireceğiz. Mesafeyi biraz daha azaltıyorum.
Ve açısına bakacak olursak aslında açısı e, tam uygun. Şu şekilde açısını değiştirmemize gerek yok. Tamam diyoruz. Bu şekilde oluşturduk. yüzde bire tıklayarak şöyle bir bakalım. Evet. Uygun. Tekrar yüzde sıfıra tıklıyorum. Şey, C T R L sıfıra tıklıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi bir de dünya resminin çevresinde bir şöyle gördüğünüz gibi ışıma var. Bunun için ışıma vereceğiz. Filtrelere geliyoruz. Gölge ve ışımaya gelip buradan ışımayı seçeceğiz. Işımamız kırmızı değil de siyah olacak. Şöyle siyah seçiyoruz. Bakalım örneğimize. Evet, yeterli bu şekilde. Bir de el ele yazısı yazacağız. Yine el ele diyoruz. Ve tekrar stilleri kullanabiliriz. Stillere gelip geçerli belge kısmından met, e, plastik stiller, pardon pastel stillerden verirsek daha uygun. Pastel stillere benziyor şu şekilde. Buradan şunu seçtiğimizde ve boyutunu büyüttüğümüzde doksan altı çok fazla oldu. yetmiş yapalım. Şu şekilde yetmiş yaptık. Şöyle yerleştirdik. Bir de yazımızda da gördüğümüz gibi altında bir gölge var. Bunun için yazıyı seçiyoruz. Filtrelerden, gölge ve ışımadan alt gölge vereceğiz. Gölge değeri çok fazla değil. Tekrar alt gölgeyi seçerek bunun dağıtım değerini şöyle değiştirebiliriz. Ve şurayı hafif düşürebiliriz. Bu şekilde oluşturduk. C T R L bire tıklayarak yakınlaştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş oldu. Tabi şunun farklı e, olduğunu görüyoruz. Bunu değiştirebiliriz. Böyle bir çalışma yaptık. Bu, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.